Yulafla kahvaltıya başlayıp öğle yemeğinde böyle mumbar dolması tarzında bir şey yediğim bir günden herkese merhabalar. Öğle yemeğinden sonra küçük bir ara öğün yapıp berbere gidiyorum. Ondan sonra spora giderken bir muz yiyorum. Sonra standart prosedür ısınma hareketlerimi yapıyorum salonda. Bunlar olmazsa olmaz. Bugün biraz şey çalışacağım böyle, bu hafta yapamadığım şeyleri çalışacağım. İşte omuzdur, trisepstir, eksik olduğunu hissettiğim bölgeleri yapacağım. Sırt da yapmadım aslında bu hafta ama sırt yaparken kolum çok yoruluyor. Özellikle bisepsle bileğim. O yüzden sırt yaparken birazdan görürsünüz. Gerçi orada da kamera dönmüş ama kolumla çekmiyorum. Sadece sırtımla çekip bırakıyorum hareketi. Burada olduğu gibi şöyle sadece skapula kemiklerimi sıkıştırıyorum. Sonra akşam tavukla mercimek çorbası yiyorum eve geldiğimde. Sonra şöyle güzel sıcak bir bardak çay içip günümü tamamlıyorum. Yarın görüşmek üzere.